Merhaba arkadaşlar, ben Namık Kemal. Bugün yine karşınıza Kingdom Flames of War videosu ile çıkıyorum. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir ve oyuna adaptasyon sağlamış bir şekilde ilerleyerek, yükselerek ilerleyerek devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlere yeni başlayan arkadaşlar için ve başlamış belli bir seviyelere gelen arkadaşlar için ufak bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Belki ee, biliyorsunuzdur ama bilmeyenleriniz vardır bazı konuları. Onları da burada işlemek istiyorum yani size. Arkadaşlar, öncelikle yeni başlayan arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Şuradaki görevleri bakın, görevler kısmında birinci bölümden başlayıp sekizinci bölüme kadar ortalama bir günde bitirebileceğiniz görevler. Bunları bitirdiğiniz zaman karakteriniz, çarınız yani yetmiş bir seviyeye ulaşıyor. Hatta yetmiş ikiye tamamlamış oluyorsunuz bu görevleri yaparak. Ve bu görevleri yapın, yaparken e, şurada event zindanı var. Yani fırtına zindanı olarak geçiyor şu an. Bu haftalık değişiyor. Yani iki haftada bir değişiyor pardon. Bu zindana girip de, de e, girip de ekstradan level kasabilirsiniz. X P kasabilirsiniz yani. Ve burada bu zindana girip buradan ödüller de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl elde edeceksiniz? Şöyle göstereyim pardon. Aynen şu buzul kristali mesela bu event için konuşuyorum. Bu zindan için konuşuyorum. Girip şunları elde edebilirsiniz ve buradan daha hızlı gelişimini sağlayabilirsiniz. Şuna tıkladığınızda, içine girdiğinizde şu kutunun mesela bunu ürettiğinizde buradan mor dönüşümler elde ediyorsunuz. Mor kartlar ve bu mor kartları elde ederek zaten dönüşümünüzü geliştirdiğinizde daha yüksek S G'lere ulaşacaksınızdır. Yani yeni başlayan arkadaşlar e, sıkılmadan bu görevleri bitirirse, yerine getirirse zaten bir tık ileriye gidecektir. Ayrıca yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum tekrardan. Koleksiyon kısmında Şu an tamamlanan olarak göstereceğim. Şunları daha rahat bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ve zaten ilerledikçe e, başarım kısmı artacaktır. Benim şu an beş yüz on beşte. Ama siz de zaten buralara yavaş yavaş geleceksinizdir. E, sabır işi gelişmek. Koleksiyonu kesinlikle unutmayın. Öyle söyleyeyim size. Yani şunlar çok basit yani. Bunlar artısı zaten. E, ne kadar farm yaparsanız, pardon, tamamlananlardan bak göstereyim. E, şu artı altılara zaten direkt atıyorsunuz arkadaşlar. Yani itemler direkt artı altı oluyor. Elinizde parşömen birikiyor zaten. Oyun size bir şekilde bu parşömenleri veriyor. Ve siz buradan bunları artı basarak koleksiyonunuza ekleyebilir, ekleyebilir ve ilerleyebilirsiniz, gelişebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde zorlanmadan. Ayrıca e, gizli güç dediğimiz yer var. Bu da e, şu, şurada zaten açıklaması yazıyor. Gizli güç seviyen arttıkça gizli güç puanı alırsın. Ancak gizli güç seviyen doksan olduğunda daha fazla gizli güç puanı elde edemezsin. Gizli güç seviyesi doksan olduktan sonra başarı etkili, etkisi, etkisileri e, kazanırsın. Yani şunu söylemek istiyor arkadaşlar. doksan olduğunda seviyeniz, yani doksana gelince artık gizli güç veremiyorsunuz, basamıyorsunuz. Yani şurada şöyle göstereyim. Bu mesela maksimumda tamamlamışım yay kısmını. Fakat e, burada genel kısmında şu son bir, iki, üç, dört tane maxlayamıyoruz. Hatta beş tane maxlayamıyoruz. Bir de şu var. E, buradaki amaç şudur arkadaşlar. Mesela siz e, lensiyer mızrak oynuyorsanız burada yay ya da arbalet yerine mızrak yazacak. Ona vereceksiniz. Ayrıca yay olarak da genele vereceksiniz. Burada e, gizli gücü. Bu da çok önemli. Buraları kesinlikle unutmadan artıracaksınız arkadaşlar. Ee, daha sonra ne kalıyor? Mesela rün. Rün kısmında arkadaşlar kesinlikle rün kısmını e, şunlar. Ben size şurayı göstereyim. Bunları tek tek yükselteceksiniz. Ne geliyorsa zaten şu kısımdan benim e, rün kısmım şu an bu seviyede. Tabi buralara gelmek biraz kolay değil. Sabır işi. E, şuradan açıyorsunuz. E, rünü şuradan şu şekilde çantadan göstereyim. Elimde var mı bakalım. Şöyle bir bakıyorum.
Pardon, şuradan gelişme kısmından, gelişme kılavuzu kısmından da girip e, aynen şurada zaten size oyun e, buradan gelişim kısmından kapatıyorum. Menüye tıklıyorum arkadaşlar. Gelişim kılavuzuna tıkladığınızda sizi zaten oyun yönlendiriyor burada. Burada mesela kırmızı nokta bir şeklinde vermeniz gereken unuttuğunuz yerler varsa, benim şu an her şey e, tamamlandığı için hiçbir şekilde uyarı vermiyor. Mesela karmaya tıklıyorum. Zaten karma puanlarım otuz tane elimde fazladan var. Hepsini ben maxlamışım. Bakın otuzda otuz, otuzda otuz. Hepsini üç seviye çekmişim ve hepsi tamam olduğu için ben veremiyorum. Bunları unutmayın. Mesela karma kısmını. üç tane karma kısmınız var. Savunma, vahşet, ölümsüzlük. Bunları unutmadan verirseniz zaten kolaylıkla gelişeceksiniz arkadaşlar. Oyunda ee, ticaret kısmı var. Bu ticaret kısmında da mesela şöyle göstereyim. Gelir elde edebilirsiniz. Yani elmas elde edebilirsiniz. Benim alın geçmişime bakalım. Mesela dokuz K elmas ben buradan kasmışım. Neler satmışım? Burada zaten kırmızı kitapları şu an alan arkadaşlar çok oluyor. Gördüğünüz gibi onları satmışım. Yani buradan satış kısmından siz de bir şeyler ekleyip elmas elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunda ticaret var. Ticaret buradan dönüyor. Mesela şuna tıklıyorsun. Burada birim fiyatı falan yazıyor. Piyasada şu an hiç satış yok bunun. Ben bunu geliyorum buraya bin beş yüz elmasa mesela atıyorum. Listeliyorum. Yarım saat sonra bu satışa sunuluyor arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar da direkt görebiliyor. Şunu da koyalım. bin beş yüz elmasa. Yani piyasada olmadığı için şu an almak isteyen de olursa, bu nedir arkadaşlar koyduğumuz? Bunlar Ejder üçten düşen e, ganimetler ve onlar koleksiyonda işe yapıyor. Yani şuradan göstereyim koleksiyonu. Şu ekipmanlar arkadaşlar. Tamamlananlar kısmına geldiğimde ne kadar tamamlamışım görüyorsunuz. Artı bir ve artı üç artı sıfır olarak tamamlamışım arkadaşlar. Çok güzel şeyler veriyor bunlar. Sizin gelişiminizi sağlayacak olan faktörler bunlar. Ayrıca şunu unutmayın. Ee, sizin kasabileceğiniz tabii ki bölge bölümler var zindanda. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Lanetli böcek, lanetli tapınak ve kin labirenti olarak buralara girebilirsiniz. S G'ye yetiyorsa ıssız tapınak ve ejder yuvası zindanlarına girip kasılabilirsiniz arkadaşlar.
Demek istediğim şeyler bunlar. Ee, göstermek istediğim konular bunlardı. Yani e, kasmak için tabii ki set de önemli. Setiniz ne kadar iyi olursa S G'niz o kadar yüksek olur. S G'niz ne kadar yüksek olursa da zindanlardaki giriş seviyelerinize göre gireceğiniz yerler daha yüksek olur ve X P'nizi daha kolay kasabilirsiniz arkadaşlar orada. Mesela kadim takılarınızı, ben de artı altı, artı yedi, artı sekiz olan kadim takılarınızı ne kadar yüksek basabilirseniz o kadar S G'niz artar ve gelişiminiz daha kolaylaşır arkadaşlar. Şimdi ücretli ya da ücretsiz e, bu oyunda her türlü gelişime açık bir oyun. İsteyen gidip buradan shop kısmına gelip aylık paketleri bu şekilde benim gibi satın alabilir. Daha hızlı kendini geliştirir. İsteyenleriniz ise hiçbir şekilde shop kısmına gelerek alışveriş yapmayabilir. Kendi imkanlarıyla, oyunun verdiği imkanlarla gelişebilirsiniz. Oyunun verdiği imkanlar sizi biraz daha yavaş geliştirebilir. O yönde sıkıntı yok. Zaten gelişeceksiniz. Ama diğer türlü arkadaşlar, dediğim gibi shop kısmına gelip aylık paketleri ya da ürünlerden, ha arkadaşlar ürünlerden derken şunu da söyleyeyim. Mesela paketlerde sürekli paketler var. Şu şekilde haftalık yenileniyor diye biliyorum. Bundan, bunlardan da alışveriş yapabilirsiniz. Mesela burada kadim takıların e, artı yedi artı sekiz atma seviyesiyle beraber artı altı çıkma seviyesi var. Ama şansı var. Ama e, öneririm paketleri. Almaya imkanınız varsa, zorunlu diye bir şey yok. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ürünler kısmına geldiğinizde şu altın ile oyundaki mesela altın ile alabileceğiniz günlük sıfırlanan, yenilenen paketler var. Ben bunları her gün alıyorum. Öyle söyleyeyim. Mesela buradan Domrat Yıldız Bağı falan veriyor mesela birer tane. Bu otuz günde otuz tane demek. İlla ki sizi geliştirecek şeyler bunlar. Bunları kesinlikle alın. Yani altından alınan şeyler arkadaşlar. Paket kısmına geldiğinizde zafer mektubu denilen yere de girdiğinizde bunlar da alabileceğiniz şeyler. Mesela şöyle göstereyim içeriğini. Burada rün veriyor arkadaşlar mesela. Şu kutuya gelelim. Mesela gizli güç, şuna tıklayalım. İçeriğini alamıyoruz mu? Gizli güç baskın mektubu. Bunlardan rün falan veriyor yani. Ee, bunları kesinlikle alın. Zaten mob keserek üç bin tane mob kestiğinizde bu görevleri yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu iki görevi. üç bin tane mob kesiliyor. Her türlü kesiyorsunuz zaten gün içerisinde. Buradan ödülleri alabiliyorsunuz. Bunlar oyunun altınıyla alınan, yani oyundaki altınla alınan malzemeler.
Yani yeni başlayan arkadaşlara demek istediğim şeyler bunlar. Ee, Ejder yuvasında kasarsanız ikide ya da üçte ee, şu ejder meyvesi denilen ticaretten göstereceğim arkadaşlar. Şunu elde ediyorsunuz. üç yüz elmasa satılıyor şu an tanesi. Bunu elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bundan item craftlıyorsunuz. Setinize falan, silahınızı, her şeyinizi bununla craftlıyorsunuz. Bunları kesinlikle mesela beş tane bundan ihtiyacınız var. Bunlar için ejder yuvasında, bakın şuradan göstereyim. Ejder yuvası üç. Ejder yuvası e, birde var mıymış diye bakıyorum. Sanmıyorum ben burada ejder yuvası birden çıktığını ama ejder yuvası bire girelim. Şuradan zindan diyelim. Bende gözükmüyor mu? Gözüküyor ya. Hı. Ama içeriğini göremiyoruz. Bakıyorum. Beraber bakalım. Yok. Ee, bir daha şuradan. Heh, şuradan. Mesela burada mobların ne verdiğini görebiliyoruz. Var mı ödüller arasında? Ah, varmış. Bakın ejder. Ateş ejderhası. Burada düşüyormuş. Aynı şekilde buradaki moblara bakalım. Bakalım. Buradan düşüyormuş. Ateş ejderhası düşürmek çok önemli arkadaşlar. Yok. Size net söylüyorum. Bunu düşürüp item craftlayabilirsiniz kendinize. Katil ejder itemleri craftlayabilirsiniz. Bunlar da sizin gelişiminizi, S G artırımını kesinlikle yükseltecektir. Ayrıca arkadaşlar şu dönüşüm kartlarınızı kesinlikle e, yükseltin. Yani bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız, beş yıldıza kadar çıkıyor. Benim şu an bir tanesi beş yıldız mesela. Diğerleri ikişer yıldız. Bunlar kesinlikle yükseltin arkadaşlar. Pet dönüşümde keza öyle. Bunları yükselteceksiniz. Bunlar yükseldiği sürece zaten sizin ne oluyor? S G'niz artıyor, H P'niz artıyor, M P'niz artıyor, dayanma gücünüz, savunma gücünüz, saldırı gücünüz artıyor. Şöyle göstereyim hatta. Şurada geliştirme kısmına geldiğinizde mesela bunu üç yıldız attığımda şu yan taraftaki gördüğünüz gibi iki K H P daha veriyor. Yani iki bin H P ekstra veriyor. Hasar azaltma veriyor. İsabet veriyor. Ya veriyor da veriyor. Yani her şeyiniz yükseliyor bir şekilde.
Bunları ne kadar yıldızını yukarı, yukarı çekerseniz ve S G'nize ekstradan sekiz K falan geliyor. Ekleme yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde kasmaya devam ediyoruz biz de. Oyuna devam ediyoruz. Oynuyoruz. E, keyif de alıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de keyif alarak oymas, oynamasını çok istiyorum. E, kafanıza takılan sorular varsa her türlü yardımcı olmaya için buradayım. Herkese keyifli oyunlar diliyorum. Bugünkü videomda bu şekildeydi. Bayağı bir konuştum. Hakkınızı helal edin. Videomu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmından yazın ki ben de oradan size cevap vereyim. Sizin sorduğunuz sorulara verdiğim cevabı diğer arkadaşlar da, izleyen arkadaşlar da görsün ki onlar da faydalansınlar yani. Hepinize kolay gelsin. Keyifli oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.